Merhabalar, otuz birinci sorumuz şu şekilde. dört tane raptiye var. Kırmızı ve mavi ipin uzunlukları birbirine eşit. Eşit dedim. Şurada bir bilgi var arkadaşlar. A B D X dedim, bakın A B D. Şurası X'te. B C A, B C A iki katıymış. Yani burası iki x. İkizkenar üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. iki x, o zaman burası da iki x. Şimdi A B C üçgenine bakarsanız açı, iç açılara bakalım. otuz beş var. üç x var ve iki x var. Yani toplarsam beş x artı otuz beş eşittir yüz seksen. otuz beşi karşıya gönderdim. beş x eşittir yüz kırk beş ve x buradan yirmi dokuz. Neyi soruyor arkadaşlar? B D C. B D C şurayı soruyor arkadaşlar. Bakın şurası yirmi dokuzdu. otuz beş yirmi dokuz ikisi, ikisi de iç açı. Toplamları dış açıyı verecek. Yani altmış dört şu açı olmuş oldu. İç açı, iç açı, dış açı. altmış dört. Evet. Klasik bir soru arkadaşlar. Beşgen ve altıgen var. Ortak kenar olduğu zaman hemen ne yapıyorduk? Tak tak tak. Bunlar birbirine eşit olduğu için iş kolaylaştı. Beşgenin bir tane iç açısı yüz sekiz. Altıgenin bir tanesi yüz yirmi. Şurayı nasıl bulurum? yüz yirmi ile yüz sekizi toplarım. iki yüz yirmi sekiz. üç yüz altmıştan çıkarırım. Çıkarırsam arkadaşlar iki, üç, bir yani yüz otuz ikiymiş şurası benim boyadığım yer. Şunlara ben x x diye vereyim. iki tane x bir de yüz otuz ikinin toplamı yüz seksen ise hadi yazalım. iki x artı yüz otuz iki eşittir yüz seksen. Buradan iki x eşittir kırk sekiz ve x eşittir yirmi dört. Bu her yerde gördüğünüz bir soru tarzı zaten arkadaşlar. Buna bakalım. Bu renkli boyalı turunculu yerler kaç derece? Bakın arkadaşlar otuzdan kırk beşe şurası on beş derece. Bu arkadaş altmıştan altmış beşe beş derece. Bu arkadaş yetmiş beşten doksana on beş derece. Bu doksan beşten yüz ona on beş derece ve bu yüz on beşten yüz yirmi beşe on derece. Toplarsam ben bunları on beş, şöyle kırk beş, elli, altmış. altmış derece nasıl bulunur arkadaşlar? Şimdi bunun tamam şöyle bir bütün olduğunu düşünün. Pi r karedir yani otuz altı pi. Bana altmış derecesi lazım. altmış bölü üç yüz altmış yapıversem olur. Şunlar gitti. Hatta bir bölü altı. Buradan da altı pi elde edilmiş olur. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir şey yapayım. Gözüküyor mu? Şurası A, şurası B, şurası A. Arkadaşlar dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? A çarpı A artı B. Acaba bu kaçtır? Arkadaşlar Öklit'te hepimiz şunu hatırlıyoruz. Şu arkadaşın karesi şununla şunun çarpımı. Öklit'in bir de şu kuralı vardır arkadaşlar. on ikinin karesi kendine yakın olan kenar çarpı tamamı A artı B. Gördüğünüz gibi yüz kırk dört eşittir A çarpı A artı B. Zaten sordukları şey de oydu, yüz kırk dört. Neymiş? Bunun karesi, B F'nin karesi B E çarpı B C. O zaman F C'nin karesi olsaydı F C'nin karesi E C çarpı C B. Tamam. Bu da Öklit'in diğer kuralları arkadaşlar.
Evet, ben burada şöyle bir şey yapmıştım çözerken arkadaşlar. Şöyle bölü vermiştim. Yani kendimce. Bakın arkadaşlar bunun bir tanesini A, A, A dersem şöyle. Şu boşlukta altı tane A oluyor. Şunu da şöyle böldüğümü düşünün arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da buradan geliyor altı A'da. Bu bunun simetriği zaten. altı A da buradan geliyor. altı, on iki, on sekiz. Arkadaşlar on sekiz A yüz kırk dörtmüş. A buradan yüz kırk dört on sekize böldüm sekiz. Neyi soruyor bu? Bir fayansın alanı. Arkadaşlar şu benim böldüğüm A dediğim şeyden iki tanesi bir fayans yapıyor. Demek ki sekiz kere ikiden on altı. Direkt böyle böldüm ve çıktı. Evet. Şekle bakıyoruz arkadaşlar. Lütfen su ver diyor oyunda. Evet. Heh, taktiğimiz şu. Arkadaşlar şimdi şurayı bir daha çizeyim ki daha rahat görün. Arkadaşlar şöyle. Şimdi bunun bir kenarı üç, burası da dört, tamam. Yüksekliği de arkadaşlar normalde on iki birim. Ama burada suyun yüksekliği on. Şöyle boyadığımı düşünün. Yani iki birimlik bir fark var arkadaşlar. O zaman bu boşluğun hacmi nasıl bulunur? Taban alanı çarpı şu yükseklik, yani iki çarpıyorum. iki çarpı üç çarpı dörtten yirmi dört. yirmi dörtten daha büyük bir şey gelirse suyu buradan taşırabiliriz. Tamam. Bir kenar uzunluğu iki birim olan küpün hacmi sekizdir. Bana yirmi dörtten fazla lazımdı. Bu olmaz. Taban yarıçapı iki kök birim olan yüksekliği üç olan dik silindir. Silindirin hacmi nasıl bulunur? Taban alanı şöyle yazıvereyim. Pi r kare h. Pi'yi aynen yazdım. R kare iki kök iki. iki kök ikinin karesi sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört pi. Arkadaşlar yirmi dört pi gördüğünüz gibi yirmi dörtten büyüktür. Çünkü pi birden büyüktür. üç gibi bir şeydir. O zaman bunda oluyor. Boyutları iki, üç, üç olan kare dik prizma çarptım. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. on sekiz birim küp bize yetmiyor. En az yirmi dört lazımdı. O zaman bu da olmaz. Yani sadece iki. Evet. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Hemen bakalım. Şu birinci parçanın alanı şurası dört, şurası üç, dört kere üç on iki, altı. ikiye böldüm. Gözüküyor mu burası? altı. Şurası da iki, dörttü, dört kere iki sekiz, dört. Yani mavinin alanı on. Şimdi turuncuda şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Dikkat. Şu benim boyadığım yerle şu boyadığım yer birbirinin aynısıdır. Demek ki ben bunu buradan koparıp buraya taşıdım. Tamam. Artık benim aradığım alan burası oldu. Bakın. Buradan burası dört. Buradan burası kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş kere dört yirmi ikiye böldüm. Turuncu da on çıktı. Yeşilde de dikkat edin arkadaşlar. Şu boyadığım şununla simetrik. Buraya taşıdım. Şu da şununla simetrik. Buraya taşıdım artık. Tamam, yani benim aradığım alan şu. Bunun da burası dört. Şurası kaç? bir, iki, dört, beş, altı, yedi. yedi kere dört yirmi sekiz. ikiye böldüm on dört. Yani yeşil turuncu ve maviden büyük olacak. Ve mavi ile turuncu birbirine eşit olacak arkadaşlar. Tamam, şu taşıma işine dikkat edin.
Evet. otuz sekizinci soru güzel bir soru arkadaşlar. kırk sekiz tane birim küp var. on sekiz birim küp çıkartarak aşağıdaki cisim elde ediyor. Şimdi düşünmenizi istediğim şey şu arkadaşlar bu tarz sorularda. Şimdi nereyi görüyordunuz ama artık göremiyorsunuz. Dikkat. Şu an şu boyadığım altı tanesi artık yok. Ancak şu an şuradaki şu altı tanesi geldiği için bir şey değişmedi. Bunda sıkıntı yok. Yani aynı yere denk geldi. Şimdi şu boyadığım yerlere dikkatli bakın. Şu boyadığım yer altı. Bir de bunun karşısında var. Yani gözükmeyen yerde var. altı da orada var şu boyadığım şeyden. Eksi on iki. Bunlar gitmiş ama kimler geri gelmiş? Bakın dikkat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yan yüzey dokuz burada var. dokuz da şu içeride var. on sekiz gelmiş yani. Şundan bir tane daha gelmiş. Karşısında var ya onun arkadaşlar. Yani toplamda altı birim kare artışını gördük. Ne yaptım baştan? Arkadaşlar şununla şu şu an boyadığım yer nasıl olsa aynı diye bir işlem yapmadım. Şu an boyadığım yer bakın altı birimi boyuyorum ya şurada şu an gösteriyorum. Bunun arkasında da var altı altı on iki gitti. Ancak yerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu ve bunun bu çeperindekiler, bu taraftakiler gelecek arkadaşlar. on sekiz daha geldi. Eksi on iki, on sekiz daha altı birim artmış oldu. Evet. Bu neymiş? Bakalım şöyle bir arkadaşlar. Öncelikle bilmediğim şeyler olduğu için ben bunun yarıçapına K dedim. Bununkine de M dedim arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum. Şimdi alanını nasıl bulurum arkadaşlar ben bunu? Normalde pi m kare diye bulurum. bir, iki, üç tane yarım var. Yani bir tane, bir buçuk tane bütün yapar. Çarpı üç bölü iki dedim. Bölü. Bunu nasıl bulurum arkadaşlar? Pi ne demiştim? K kare olur. Tamam. Çünkü iki, iki tanesi bir tane tam yapıyor. Bu neye eşit arkadaşlar şimdi oranı? Mavilerin oranı kırmızının iki bölü üç. Tamam. Yani böyle bir şey. Pi'ler gitti. Şu üç bölü ikiden nasıl kurtulurum? Bir işlem yapayım arkadaşlar müsaadenizle. M kare bölü K kare yaptım. Bu üç bölü iki burada çarpıysa buraya bölü olarak gidecek arkadaşlar. Yani iki bölü üç ters döndürüverdim. Burası iki bölü üç oldu. Doğru yaptım mı bakayım? Evet, doğru oldu. Buradan M bölü K ne yapar arkadaşlar? M bölü K'nın karesi iki bölü üçün karesi. Demek ki M bölü K da iki bölü üç çıkar. Yani M gördüğüm yere iki, K gördüğüm yere üç yazabilirim artık. Burası iki, burası iki. Tamam, dört, dört. Şunlar da altı, altı. Neyi soruyor? Kaç tane sığdırırım diyor. Tamam. Arkadaşlar ikizkenar yamuk bu, dikkat. Şöyle indiğimi düşünün. Tamam. Şimdi şu arkadaşlar e, şurası doksan dedim. Şurası altmış dedim arkadaşlar. Evet. Şu yüzey ha, şuradan getireceğim. Evet. Burası on iki. Şurası on iki bakın arkadaşlar. Şurası doksan. doksanın karşısı on iki ise şurası otuzdur. Şurası altı. Aynısı burada da olduğu için burası da altı. dört, sekiz, on iki olduğu için de burası on iki. Yani B C uzunluğunu altı, on sekiz, yirmi dört buldum.
Mavi şeylerin arkadaşlar bir tanesinin çapını ne bulmuştum? dört bulmuştum. yirmi dört birimlik bir şeye dört birimlik şeylerden kaç tane sığar arkadaşlar? yirmi dört bölü dört yaparım ve altı tane sığdığını görmüş olurum. Tamam. Numarası bu. Yani ne yaptım? Bunların bir oranı olduğunu buldum alanlardan. Sonra da şöyle dikindim. Dikinince şurası on iki, doksanın karşısı on iki, otuzun karşısı altı olduğu için işler kolaylaştı arkadaşlar. Sonrasında buldum zaten. Evet. kırkıncı soruya bakayım. Katlamışlar. Direkt şuradan yapıvereyim ya. Bir sürü hikaye anlatmış. Bakın. Gene ikizkenar yamuk. Neden ikizkenar yamuk arkadaşlar? Bakın. Şununla şu eşitmiş arkadaşlar. Bu eşit olduğu zaman zaten bakın K B ile L C de birbirine eşit. Demek ki şu an çizdiğim L N ile K M de birbirine mecbur eşittir arkadaşlar. Yani ikizkenar yamuktur. Koordinat sistemi arkadaşlar. Burası iki, yani apsisi iki, ordinatı dört. O zaman burası da iki, burası da dört. Dikkat. Şuradan şurası arkadaşlar beş, çünkü apsisi beş. Demek ki buraya üç kalıyor. Buraya üç kalıyor. Alan mı soruyor? Evet. Tabanı arkadaşlar iki, yedi. Ee, üstü üst tabanı arkadaşlar üç, yedi artı üç bölü iki çarpı yüksekliği de dört. Buradan da on bölü iki çarpı dörtten ne çıkar? yirmi çıkar arkadaşlar. Kalan kağıt parçası açık halindeki bir yüzeyin alanı diyor arkadaşlar. Bir bakalım şöyle bir. Topladım. Evet. yirmi olması lazım. Evet, ben yirmi buldum. yirmi nereye buldum peki bunu? Ha, dikkat. Bunlar katladıydı ya bunu. Demek ki aynısından burada da var arkadaşlar. Burası yirmi ise burası da yirmi. yirmi yirmi daha kırk. Aman dikkat, ben soruyu okumayayım hızlı yapayım derken sadece şunun alanı buldum ama katlama işlemi var. Bu sadece bir yüzünü gösteriyor arkadaşlar. Şurayı unutmayalım, tamam. Aman yirmiyi de koymuş bak çakallar. Aman dikkat. Tamam. Böylelikle üçüncü deneme bitti. Üçüncü denemede geometrisi kolaydı arkadaşlar bu sefer. Kabul ediyorum bunu. Bakıyorum şöyle bir. Evet. Sorularda sizi zorlayabilecek sorular görüyorum ama arkadaşlar şu an. Evet. Yani şeye düşürebilir, tuzağa düşürebilecek sorular açıkçası vardı arkadaşlar. Ama mesela şu soru, şu soru kolaydı. Ondan sonra şunu hep yaptığınız soru tarzı arkadaşlar. Geometride zor var mıydı? Bir de onu kontrol edeyim. Geometride sizi zorlayabilecek bunları yaparsınız diye tahmin ediyorum. Şunu da belki zorlanabilirsiniz. Genel olarak bunda öğrencilerim zorlanıyor çünkü. Başka? Şunda zorlanabilirsiniz. İki tane, yani geometriden beş altı tane yapabileceğinizi düşünüyorum. Tabi bu dediklerim e, hani sizi sakın beş tane yapmadık hoca böyle böyle dedi diye düşünmeyin arkadaşlar. Ben kendim bir değerlendirme yapıyorum istediğiniz için. Böylelikle üçüncü denemeyi de bitirdik. dördüncü denemede görüşürüz.